Arkamızdan geliyor tam tersi. O da, o da, o da yetişmeme şansına yok.
Evet. Onlar da ayrı bir zevk.
Ee, aslında motorla gezmek daha zevkli var.
Kesinlikle.
Çok zahmetli.
Evet. altmış bir Rize miydi?
Nasıl?
altmış bir Rize miydi? Ordu muydu? Trabzon'dan geliyor o zaman bu çocuklar. Allah kaza bela vermesin ya.
Amin, amin, amin. Amin.
Aman aman yavrular.
Allah korusun. Ama çok aksi aksi gidiyor ha.
Evet evet.
Araba baksana. Çok aksi gidiyor.
Aynen öyle. Bak şimdi sağ yapacak.
Ha, ne, ne yapacağım? Burada normalde fazla bir kalabalık var Rize'de ya.
Değil mi?
Evet.
Herkes bugün pazar ya, ondan dolayı herhalde.
Vallahi yani burada kalabalık bayağı var yani. Zaten son sıcaklar herhalde.
Evet. on beşinden sonra serinliyor zaten hava.
He, evet, evet.
Şu güzelliğe bak ya.
Rize, Rize, Rize çok güzel de.
Harika vallahi. İnsanlar düzelse daha iyi olacak da.
Biraz çok fazla nemimiz var. Başka hiçbir derdimiz yok.
Evet.
Artık hepsini bir adama vermezler.
Kesinlikle.
Evet. Her yerin artısı varsa eksisi de var.
Aynen öyle abicim. Çayeli'ne geldik ha?
Evet. İstersen Çayeli merkezden geçelim.
Yok yok yok.
Alo. Ey Ahmet, seni sormalı. Böyle bir misafirlerim var, onları bir pazara götüreceğim. Sen ne yapıyorsun? He, görüyorum. Anladım.
Kolay gelsin. Delikanlı. Nasılsınız? İyisiniz?
Ahmet, bu arkadaşlar bizim e, e, Sinop'ta hani dedik ya sana bir arkadaşlarla e, tanıştık. Bisikletçi arkadaşlarla falan. Muhammed illaki bahsetmişti. He, o arkadaşlar bunlar böyle geldiler.
Evet.
Ha- hava, hava biraz güneşli. E, dedim böyle pazarda bir arkadaşlar var. Oraya kadar götürüyorum onları inşallah.
Vallahi bisikletle geldik buraya. Biraz da sıcak olunca sağ, sağ olsun kardeşlerimiz bizi bırakıyor. O şekilde idare ediyoruz yani. Batum'a gidiyoruz biz de. Sağ ol, teşekkürler.